Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben yaklaşık bir iki ay önce karantinanın ilk zamanları e, yine bir video atmıştım Mahsun abiye ve oğluna. E, o hayvanlarından biri gurk oldu. Böyle bir kafes yapmıştım, onu atmıştım. O hayvanlarından biri gurk oldu. Tam emin olamadım. Hani böyle çok ilk defa çünkü başıma geliyor. Tavuklarda falan bu aralar maşallah hani tavuklarımız, Hint tavuklarımız bende orijinaller yani uzun bir süredir var. Onlar iki vallahi hepsi gurk oluyorlar yani. Bir tane de e, kümesin diğer tarafında var. Diğer kümeste var. Derseniz ki nasıl anladım? Çünkü bunu ben de çok merak ediyordum. Hani nasıl nasıl oluyorlar, nasıl belli oluyor. Ee, işte şuradaki yumurtalıkta baktım yatmaya başlamış hani. Ve ben bunları, bıldırcınlarımı ara ara salıyorum. Böyle geziyorlar. Kapıya çıkıyorlar, giriyorlar. Hani kaçma gibi şeyler olmadı şimdiye kadar. Ee, baktım hani bu çıkmadı dışarı. Diğer ikisi çıktı. Sonra diğer ikisi üç dört saat sonra hani geri koymaya çalıştığımda bir baktım vuruyor. Hani erkeği özellikle vuruyor. Dişiyi de vuruyor. Önüne kim gelse onu vuruyor. Hani bunu ben birkaç kez duymuştum hani sinirli olduklarını, gurk olduklarında. Hani bunu da duyunca artık yani tabii onun için mi gurk olduğu <laughs> olacağı varmış demek ki. Tabii o da bir sebeptir. Ee, hani göstermek isterdim böyle yakından çekip daha da şey yapmasını, çıkarmak istemesini ama hani çok rahatsız da etmek istemiyorum açıkçası hayvanı. Zaten genel olarak da çok rahatsız etmiyorum. Yemlerini, sularını veriyorum. Ara ara gelip izliyorum, o kadar. Yanındaki hayvanları da hani böyle bir tane albino, bir tane daha jumbo vardı. Onları da civcivlerimin yanına koydum. Burada beslediğim civcivlerimin yanına koydum. Kavga etmediler. Hani öyle bir birbirleriyle şey olmadı. Onlar orada takılıyor. Onlar orada takılıyor. Ee, bu şekilde. Bunu da görünce artık tam olarak emin oldum. Bakalım bugün ilk gün sayılır. Çünkü iki üç tane kendi yumurtalarına yatmıştı. dört tane de ben koydum. İnşallah on sekiz gün sonra. Çünkü baktım on sekiz günmüş bunların çıkımı. Tavuklar gibi e, yirmi bir gün değil. İnşallah on sekiz gün sonra tüm küçük minik bıldırcınları çıkartır diye ümit ediyorum İnşallah. Burada bu Hint'te ilk defa gurk oldu. Yeni yavrum. Bir, bir buçuk sene, bir senelik falan ferik. Bakalım inşallah bu da çıkartır. Öyle. Bu da diğer. Bu da aynı zamanda bir tane var. O da Sussex tavuğumuz da gurk. Bugün de bir tane de bıldırcın tavuğum gurk oldu. Ee, emin olamadım. Mahsun abiye danıştım, oğluna danıştım. Onlar da hani söylediğim, e, yaptığı hareketleri söyleyince kesin olarak gurk olduğuna karar verdiler. Teşekkür ederim onun için. Ee, ben nasıl anladım derseniz, benim hani şöyle bir folluk yapmıştım. Hani yumurtlasınlar içine diye, alışsınlar diye.
Çünkü hani internetten birkaç kez denk geldiğimde hani aynı yere hep yumurta yapınca ya gurk olmaları daha rahat oluyor falan diye buna benzer şeyler duydum. Ben de bunu yaptım açıkçası, uyguladım. Sonuçta da işe yaradı yani. O gurk olan e, Hint'in annesi oluyor. Bu da maşallahı var. Güzel böyle beyaz kızılımsı bir Hint. Bunlar da yumurtalık için aldığım Tinder, Tinder diyorlar galiba. Yavrularım. Bunlar da büyüyorlar böyle ufak ufak. Bunları salıyorum genelde. Hani şu an akşam saatleri olduğu için yerlerine falan hepsini kapattım güzelce. Sularını, yemlerini, takviyesini yaptım. Bakalım yarına, yarın ola, hayrola. Hatta gelmişken size diğer kümesleri de gezdireyim. Büyük olan kümesi. Oraya da hemen bir video. Tabii akşam saatleri olduğu için babam az önce kapatmış yerlerini. Ama ben yani kümesi öyle bir göstereyim size. Burası bizim bahçe. Hani dutların altına böyle biraz yer çevirdik güzelce. Çünkü tilkisi oluyor. Bizim kendi kedilerimiz var. Onlar oluyor. Gerçi kedilerle civcivler şimdiye kadar hani hiç problem yaşamadılar. Yanlarından geçiyorlar yani. Öyle hiçbir şey olmuyor. Kendi kedilerimiz belki de ondandır yani. Ama e, kümesimiz şöyle. Kendi <laughs> babam marangoz olduğu için, ben de mimar olduğum için. Eski kapılardan, saçlardan e, böyle bir şey yaptık. Şimdi içini göstereyim. Tabii içeride bu aralar fazla hayvan var. Hindilere ayrı bir yer yapmamız gerekiyor ama hani şu anlık fazla zamanımız olmadığı için yapamıyoruz. Bunlar benim böyle hani bıldırcın kadarken aldım on tane. Şu an dokuz taneler. Bir tanesi maalesef öldü geldiği gün. Şurada Hint tavuğum var. Hint horozum var daha doğrusu, tavuğum değil. Yine yanında Hint tavuğum var. Siyah bir tavuğum var. Köy tavuğum. Şuradaki de hayvanım da yine gurk. Hindilerim burada. Şöyle kırmızı hindim. Normal hindilerim. Küçük minik daha yeni horoz olmaya başlayan bir horozum var. Ee, bu şekilde. Şuralara böyle yumurtalarını yapıyorlar. Şuralarda yüksek yerlerde de geceleri uyuyorlar. Gün boyu işte zaten dışarıdalar da yine de cam olduğu için ışık da alıyor. Yerlerine şöyle altlarına hani tahtayı da on on beş santim çıkardık ki tilki bu teli geçse bile hani buraya geçemesin. Şimdiye kadar çok şükür geçemedi. Yani iki üç yıldır var burası. Tabii hindiler çok büyüdüklerinde artık şunun onlara da şöyle bir yer, burada bir yer yapmayı düşünüyoruz. Bakalım hayırlısı olsun. Hatta yani bıldırcınlar bir kuluçka makinesi yapmayı düşünüyorum kendim. Eğer başarılı olursam yani hani şurada salma kendim hani büyüteceğim, sonra kesip yiyebileceğim bir şey yapmayı da düşünüyorum bıldırcınlar için. Bakalım hayırlısı olsun.
Bugün bıldırcınlar haricinde fazla başka şeyler de konuştum. Daha yeri gelmişken attım onları da. İnşallah kimse sıkılmamıştır. Herkese yararlı bilgiler olmuştur. Herkese iyi günler, iyi akşamlar diliyorum. Kiraz Yenice köyünden gün batımı bu şekilde. Herkese iyi akşamlar.